Arkadaşlar selam. Uzun zaman sonra aslında bir tane video çekmiştim. Videomuzu koyamadım. Niye koyamadım? Aslında önceki Eylül podyumuna çıkarken bir sekiz hafta kala video çekmiştim. Çok güzel bir video olmuştu ki o videodan bazı kesitleri veya başını bu videoya da koyacağım. Şu an çok random sahilde kardiyom yaparken bomboş havada. Bugün günlerden bu arada on iki Şubat olması lazım. on iki Şubat'tayız. Mart yarışında yarışıyorum. Yaklaşık yirmi altı günümüz falan kaldı büyük ihtimalle. Bir yirmi beş gün kaldı. Bu hazırlıkta şöyle bir şey oldu. Diğerlerinden farklı olaraktan. Ee, öncekine yani Eylül'e on sekiz hafta hazırlanmıştım. on sekiz hafta definasyon yapmıştım. Fakat buna on hafta dokuz hafta yaptık diyebiliriz. Yani yılbaşında en son bozdum. Yani Ocak birde. Ocak birden beri şu an Şubat on iki. Yani bir kırk iki gündür, kırk küsür gündür bozmuyorum şu an. Ve yani gerçekten bir anda böyle yani konuşmadığım, açıklamadığım kısımlar var. Bu hazırlıkla ilgili bayağı bir heyecanlıyım. Ee, kilo düşmüyordu. Bir iki hafta falan doksan nokta birlerde kaldı. Şu an seksen altı üç uyandım bu gece. Fakat dün gece uyuyamadım. Ee, dün gece uyuyamadım. Çünkü şöyle bir şey oldu. Zero carb yapıyorduk. Sonrasında e, gece normalde erken, hani uykum erken geliyor. on civarında böyle çok yorgun oluyorum. Sonrasında saat onda ama erken yatarsam da uyuyamayacağım ve tribe gireceğimi biliyorum. Bende öyle bir şey var. Erken yatıyorum. Çok uykum olsa bile uyuyamıyorum. Böyle ne bileyim bir tribe giriyorum, bir şeyler oluyor bana. Neyse yattım on buçuk on bir gibi. Abi uyudum, uyandım. Şimdi son haftalar olduğu için çok su atıyoruz. Çok tuvalete kalkıyorum. Ve kalktım, tüm tuvaletler <laughs> uzun süre, yani nasıl bir su atımı var ben anlamıyorum. Neyse abi on buçukta uyudum. on iki civarında bir uyandım. Sanki altı yedi saat uyumuşum gibi hissettim. Böyle çok enerjik bir şekilde kalktım. Vücutta olan, e, bazı işte anabolizanlardan, artı açlıktan dolayı böyle şey sanıyorsun. Bir kalkıyorsun uykun yok, bir şeyin yok, böyle çok enerjik kalkıyorsun. Ulan bakıyorsun kırk dakika uyumuşum aslında. Aslında çok yorgunum, göz kapaklarım ağrıyor. Ama beyinsel anlamda karnın aç olduğu için ve vücudunda kanında bulunan bazı şeyler olduğu için böyle çok enerjikmiş gibi kalkıyorsun. Neyse abi on ikide uyandım, yattım uyuyamadım falan derken Apple Watch'umdan baktım. on bir kez uyanmışım. Bu döngü on bir kez olmuş. Ve gerçekten çok zor bir geceydi. Yani çok açlık çektim.
Kal yani uyuyamadım. Uyandım. on dakika uyudum, yine uyandım. Yine tuvalete kalktım. Falan filan derken arkadaşlar bugün Buyaka yapıyoruz. Uzun bir video olmayacak bu. Birazcık kısa kesitler, kısa sohbetler olacak. Şimdi önceki e, Eylül yarışına sekiz hafta kala olan ki videoda ben aslında kendimi açıkladım. Böyle belirttim belirttim. Onu part bir, bunu part iki diye koyabilirim veya onu ayrı video, buna ayrı bir videoymuş gibi koyabilirim. Ya da o videoyu hiç koymaya da bilirim, bilmiyorum. Şu an her şey güzel gidiyor arkadaşlar. Son yirmi altı gün kaldı yarışıma. Yüz yine çöktü. En sonki YouTube videomda annemle İsviçre'deydim. O zaman diyordum ki kilo aldık yine. Ama yine de verdik. Muratcan Yanaröz farkı. sekiz haftada yine bizi kuruttu. Ee, şu anki kondisyonumdan mutlu muyum? Gerçekten mutluyum. Çünkü e, yaklaşık Eylül yarışından on bir on iki hafta sonra ben bu hazırlığa başladım. Ve gerçekten suluydum ama yağ oranım yine çok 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 yükseklerde değildi. O yüzden güzel bir şekilde başladık. Ee, onda sorun yok. Yani sandığımdan daha hızlı kilo veremiyordum. Sonra bir baktım sandığımdan daha hızlı kilo verdim. Bir anda böyle bir vücudum tepki verdi. Bu arada ilk başta şöyle bir şey oldu büyük ihtimalle. Vücudum e, yaptığım şeylere tepki vermiyordu. Niye vermiyordu? Çünkü diyetten çıkalı on hafta olmuştu. Yani her gün cheat yapıyordum. Her gün bir şeyler yiyordum ve gerçekten e, dur şu kamerayı şöyle tutayım. Şeker bağımlısı olmuştum. Yani bu çok kötü bir histi benim için. Kilo vermek istiyorum. Kaloriler aşağıya düşüyor. Kardiyo artıyor. Çift kardiyo yaptım. Kilo vermiyorum. <laughs> Vücudum tepki vermiyor. Vücut diyor ki ben bu yağları tutacağım. Veremezsin. <laughs> Yani vücudum tepki vermiyordu. O çok garipti. Bir şekilde bunu da aştık. Bugün Buyaka'ya gideceğiz büyük ihtimalle. Agalarımla, en yakın arkadaşlarımla birlikte. Sırt programım olacak ve yarışmayı da çekmeyi düşünüyorum. Ee, ona da bakacağız. Umarım çekebilirim. İlla ben bir kesitler çekeceğim de hani düşündüğüm kadar böyle profesyonel bir video olur mu onu bilmiyorum. Elimden geldiğince ben çekmeye, yansıtmaya çalışacağım. Artık YouTube'a tam anlamıyla giriyorum. YouTube'daki amacım aslında o koyacağım ilk videoda anlatmıştım uzun uzun. Kısa kesiyorum. Ee, kendime anı olsun. Kendi e, gittiğim yolu paylaşın. Benimle aynı yolu paylaşan insanlar vardır. Bu arada Junior Klasik Fizik'te yarışacağım. Bu sporu altı yıldır yapıyorum. yedi sekiz yıl oldu hatta, ne altı yılı? <laughs> altı yılda kalmışım ben. Bayağı bir oldu. iki yıldır da profesyonel anlamda değil ama profesyonelce öğünler olsun, pir olsun, bunları artık söylüyoruz ki bildiğiniz üzere. iki yıldır tüm beslenme planı, antrenman planı dahilinde. Artı dışarıdan takviyeler de alarak bu sporu yapıyorum. Tabii ki profesyonel değilim. Amatörüm. Sadece bir yarış yaptım. Türkiye'de yaptım. Ama profesyonelce yapmaya çalışıyoruz. Şimdi profesyonel olmakla profesyonelce yapmak arasında bir fark var. Ama elimden geldiğince profesyonel yapmaya çalışıyorum. Gerçekten bu iki yılda hani bilgi kapasitem bayağı bir arttı. E, tecrübelerim arttı. Tabii ki bu sporda ve diğer tüm mesleklerde olduğu gibi Her zaman öğreniyorsun. Her zaman öğrenecek bir şeyin oluyor. Ben biliyorum diye bir şey söyleyemiyorsun. O yüzden daha yolun çok başındayız. Bakalım vücut geliştirme kariyerim ne kadar gidecek. İleride e, Türkiye'deki en iyi koç olmayı düşünüyorum. Muratçın abi özür dilerim. Öğrencisiyiz. <laughs> Yarışıyoruz. Bakalım enerjimiz yerinde. Ve önceki Eylül yarışıyla bu yarışın asıl farkını soracak olursanız da şöyle bir şey var. Önceki Eylül yarışına ben çok erken forma girmiştim. elli gün varken şu anki olduğum konumdaydım. Yani yaklaşık bir yirmi gün daha da öndeydim diyeyim. Ama şu an podyum için öyle bir farkımız yok. Hani podyuma yine en, en iyi şekilde çıkacağız. Onda bir sıkıntımız yok. Ama o kadar erken forma girdiğim için ve ilk kez forma girdiğim için kafam çok gitmişti. Yani kan şekerim büyük ihtimal çok düşüktü. Ruh gibiydim. Böyle bir şeyi duyuyorum. Hani bildiğin gerçek hayatta F P S'im düşüktü. Bir şeyi duyuyorum, algılıyorum. Tepki iki saniye sonra veriyorum. Ev, evden çıkacağım, vücudum ağrıyor. Bir şey yapacağım, çok üşengeçim. Hani tabii ki enerji seviyeleriniz düşüyor. Bu çok normal bir durum. Fakat ilk hazırlığım diye önceki hazırlığıma ben bayağı kötü bir durumdaydım. Zaten son hafta iyice çökmüştüm. Yerde kumanda vardı. Kumandayı alacak bile bir gücüm yoktu. Arkadaşıma diyordum ki kanka şu kumandayı versen diyordum ama bunu söylemek için de on dakika düşünüp söylüyordum. Hani o kadar bir enerjisizlik seviyesi. Allah'tan şu an kondisyon da geliyor. Enerji seviyemiz de yerinde, modumuz da yerinde. Her şey tıkırında gidiyor. Ee, bu yakada mı görüşürüz? Arabada mı görüşürüz? Nerede görüşürüz bilmiyorum ama görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, birinci pankeki yaptım. Bugün high day, refeed day. Pankekimin formu nasıl? Arkası birazcık daha pişebilir tabii ki ama üstü böyle oldu. Diğeri burada. Şuradan bir tane daha küçük çıkar gibi. Ben bunları yiyeyim. Sonra arkadaşlarımla birlikte salonda görüşürüz.
Ne yapıyorsun?
Bu yakaya geldik arkadaşlar. Ne yapıyor?
Git git, hayır hayır, olmadı olmadı, git git.
Park ikonu.
Olmadı, git, ben sana Toplayamazsın.
Süper park be. Gerçekten. Dümdüz gelsin işte.
Yavaş yavaş full geri gel. Biraz sol yap, sol yap, sol sol.
Yine ters geliyor amına koyayım.
Sol
<laughs>
sol sol diyorum, sol diyorum. Sol yap, sol.
Ben dayanamıyorum, videoyu kapatıyorum. Ben videoyu kapatıyorum, dayanamıyorum. Agalarla bu yaka. Agam. <laughs> Park hakkında sen konuşur musun?
Ya kanka şey oldum yani.
<laughs>
Kalori yani. Oğlum sana sol diyorum, sağa çeviriyorsun direktör.
Ya boş boş konuşma, oradan topladım zaten.
Ya oğlum kamerada kaydı var.
Aha kaydı vardır da.
Gördüğün şahidim de var.
Arkadaşlar bu yakaya geldik. Şu an Taylan'la birlikte sırt yapıyorum. Diğer arkadaşlarım göğüs yapacakmış. İlk hareketteyiz. Ee, cable pullover'la başladık. Önden sırtımıza kan götürüyoruz. Ondan sonra başlıyoruz.
Aynen. Bu azıcık daha sıkıştırma odaklı. Arkadaşlar normalde bu hareket çoğu McFit'te, yani ben başka bir McFit'te görmediğim için lat pull down varyasyonu olaraktan bunu yapacağız bugün. Hani hareket çok iyi mi? Şahsen hani sıkıştırma odaklı olduğu için, hissiyat odaklı. O yüzden ben seviyorum. Bugün bundayız. Taylan şimdi bakıyor bununla mı başlayacak, diğer şeylerle mi başlayacak diye. Ama herhalde beğendi. <laughs> Zorlandığına göre. Arkadaşlar bugün sadece zaten öyle anlatıp bir şeyler çekmeyeceğim. Kendi yaptıklarımdan böyle bir mix set falan koyacağım. Arkadaşlar şimdi bu hareketi bitirdik. Bundayız. Taylan kardeşim yine başlıyor. Bundaki amaç da yine her zamanki olduğu gibi esnetmek ve sondayken sıkıştırmak olacak. İzleyelim bakalım. Çok iyi form kanka, aynen. İyice esnet, iyice çek. Mükemmel. Bahsettiğim gibi amaç burada esnetmek, iyice sıkıştırmak.
Şimdi ise reverse high row'dayız. Üstümü çıkartayım dedim. Işık olan yerde çıkartayım kanka. Şurada ışık var.
Sen söyle bana.
Tam çok yoktur ama olsun.
Bir tık geriye gidebileceğim mi? Kanka çok iyi. Biraz daha öne git Emre. Aynen.
Какая прелесть. Где черный пес? Успокойтесь. Здесь нет никаких собак. Запомните, если вы не бросите пить, очень скоро умрет. Слово «ром» и слово «смерть» для вас означает одно и то же.
Аритмия. Замечательно. Какая прелесть. Где черный?